Sunucu 8 bardaktan birinde ölümcül zehir olduğunu söyledi. Herkes delirmiş gibi bardaklara koştu. Çünkü eğer zehirsiz olanlardan birini seçip hayatta kalırlarsa 12 milyon kazanacaklardı. Herkesin aynı anda içmesi gerekiyordu. Tereddüt eden ya da bardağını bitirmeyen oyun dışı kalacaktı. Tam içecekleri sırada ceketli adam okul üniformalı kıza bardağını değiştirip değiştiremeyeceğini sordu. Kız çok masum görünüyordu. Bu yüzden onun bardağında zehir olmadığını düşündü. İyi kalpli kız kabul etti ve bardaklarını değiştirdiler. Diğerleri bu durumu görünce kafaları karıştı. Beyaz gömlekli adam kendi şansına güvenemedi. İçlerinden biriyle bardak değiştirmek isteyip istemediğini sordu. Sakallı adam başını salladı ve hızla bardakları değiştirdiler. Sunucu işaret verdiğinde herkes titreyen elleriyle bardaklarını kaldırdı ve bir dikişte içti. Sonuçta zehirlenme ihtimali 8'de 1'di. Hiçbiri hayatlarını değiştirme şansını kaçırmak istemedi. İçtikten sonra sunucu zehrin etkisinin 5 dakika içinde ortaya çıkacağını söyledi. Süre dolduğunda zehir içen kişinin kanı donacak ve kalbi duracaktı. Geriye kalan 7 kişi 12 milyondan fazla olan sigorta parasını paylaşacaktı. Bunu duyan beyaz gömlekli adam parayla neler yapabileceğini hayal etmeye başladı. Ama bir anda ağzında garip bir tat hissetti. Bir sonraki saniyede yere yığıldı ve hareket edemez hale geldi. Meğer akıllı sakallı adam bir gariplik fark etmişti. Onun bardağında diğerlerinden daha fazla su vardı. Bu da içine bir şey karıştırılmış olabileceğini gösteriyordu. Bu yüzden teklifi hemen kabul edip bardak değiştirmişti. Diğer 7 kişi paralarını aldı ve büyük bir sevinç yaşadı. Ama tam o sırada sunucu yeni bir duyuru yaptı. Eğer bir sonraki tura katılmaya istekli olurlarsa ödül çok daha büyük olacaktı. Evet, az önce kazandıkları para sadece borçlarını kapatmaya yetiyordu. Bu yüzden 7 kişi de tereddütsüz devam etmeyi seçti. Ancak ikinci tur başladığında sunucu her birine birer silah ve bir yastık verdi. Bu oyun çok daha acımasız olacaktı.